Daha sonra küçük küçük bozulma emareleri gördüm ben. Ve benim ilk istifa mektubum 2009'du.
Öyle mi?
Tabii 2009'un Mart seçimleri oldu. Ben hemen Mart seçimlerinin ertesi gün ilk istifa mektubumu verdim. Çünkü ilk gördüğüm sorun bu insan kaynağıyla ilgili bozulmaydı.
Tam zamanıymış aslında.
Baktım böyle sağa sola hem liyakat sorunu olan hem de ahlaki zafiyetler olan insanlar görevlendirmeye başladı.
Liyakat meselesi.
Bir de üstelik gidiyordum, konuşuyordum. Bak, adım atılmıyordu. Sonra 2009 hangi dönem dikkat ederseniz ben Dışişleri Bakanıyım ama ülke ekonomik krizde, küresel kriz var.
Küresel kriz var.
Ve o zaman Başbakandı Sayın Erdoğan dedi ki ya dedi, dur bir yere gitme, ekonomi kötü durumda. Sorunlar olabilir, bunların hepsini düzeltiriz. Sen ekonomi başına tekrar geç çünkü ekonomide sıkışıklık var dedi. Büyüme -4'e -5'e düşmüştü.
Evet.
İşsizlik %16'ya fırlamıştı. Ben dedim ki o zaman tamam dedim.
-5'ten fazlaydı galiba. 7'yi bulmuştu galiba.
Büyüme eksi şöyle çeyreklik olarak olabilir de sanki yıllık %4 küsür 5 gibi bir rakamdı.
Evet. Ha, evet, yıllık %5.2 galiba, doğru. Evet.
Sonradan 3 kere revize edildiği için milli gelir rakamları ben de eskiye doğru şey.
Kaçırıyor insan, doğru.
Çünkü TÜİK dönüyor, geçmişe revize ediyor, revize ediyor. Durmadan rakamlar değişip duruyor ama mertebe %4-5. İşsizlik de 16 civarında bir şey. Sonra, ama dedim bir şartla ben kendi ekibimi kendim kurarım. Bir de şu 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 konularda benim rahatsızlığım var. Yani bu konularda ilgili de düzeltmek için beraberce gayret göstereceğiz. Tamam dedi. Gerçekten ben ekonomide kendi ekibimi oluşturdum. Hatta ekonomiyle ilgili diğer bakanlıklarda kimlerin olacağını da konuştuk o zaman Sayın Erdoğan'la.
Maliye, hazine falan.
Tabii tabii hepsini konuştuk. Çünkü orada benim çalışma alanımdaki başka bir bakan eğer hani sıkıntılı bir isimse sabote eder, olmaz, yürütemeyiz yani. Dolayısıyla o alanı garanti altına aldık. Tekrar çalışmaya başladım ve ilk 2009, evet.
Yani siz ilk 2009'da zaten liyakatsiz ve şaibeli atamaları görünce bırakmaya başladınız.
Evet, küçük küçük emareler. Yani aynı işte bir yere hani hedef alırsınız. Burada bir milim saparsanız ileride 3 kilometre yanlış hedefe doğru gider.
Evet.
Dolayısıyla ufak tefek sapmalar o zaman görmüştüm. İlk 2009 istifam. Şimdi bu kararlar zor bir kararlar. Yani bir yandan kızdığınız, takıldığınız konular oluyor. Ama bir yandan da yani ülkenin genel durumunu düzeltecek. Yani milyonlarca çocuğun yüzünün gülmesini sağlayacak bir fırsat da önünüzde açılıyor. Bu terazi zor. Yani hatalara, yanlışlara takılıp da yani ülkeye hizmet fırsatını da böyle elinizin tersiyle itmek de çok da kolay olmuyor yani. Sonra yıl geldi 2011'e. Artık seçim yılı. Ben ikinci istifa mektubumu verdim 2011'de. Dedim ki artık iki dönem doldu. Zaten yapsam yapsam şurada bir dönem daha yapacağım. Bir de kendi işimiz gücümüz var. Baba da çağırıyor artık oğlum hani yeter diyor, siyaset zaten 9 yıldır bakanlık yapmışız yani. Yıl 2002-2011, 9 yıl. O döneme göre bile çok uzun. Ama dedi ya dedi şimdi ekonomide bir ekol falan değiştirecek durumumuz yok. Beraber başladık, beraber bitirelim. 3 dönem tamam. Bir dönem daha idare et. Sorunlar var tamam düzeltiriz beraber falan filan diye yine ikna oldum.
Tekrar 2011'de yine başladım. Ama 2012-2013 derken bu sorunlar artık büyüdü. Yani devlet diyelim ki şunu piyasada 10 liraya alıyorsanız şu kupayı, devlet bunu 12'ye, 13'e, 15'e, 20'ye belki 30'a alıyor. Ve aradaki farkla birileri kazanıyor. Küçük küçük problemler gördüğümüzde gidip uyarıyorduk. Bakın böyle sıkıntı var, şu ihalede şöyle bir şey olmuş diye uyarıyorduk. Bakan arkadaşlar uyarıyorduk. Bu işler ilk başta daha seyrek ve daha küçük konulardı. Daha sonra büyümeye başladı. Benim bakın 2011 istifam. 2011 istifam ağırlıklı olarak bu konularla ilgilidir. Fakat ne dediler? Ya hepsini düzelteceğiz. Bir de daha samimi dostlar da şunu söyledi. Ya senin şimdi iki tane seçeneğin var değil mi dedim. Yani istifa edip tamamen ayrılabilirsin. Ya da içeride kalıp hataları önlemenin mücadelesini vermeye devam edebilirsin. Eğer sen yokken diyelim ki 100 hata yapılacaksa, bunun da eğer 50'sini önleyebiliyorsan, işte o 50 tane önlediğin hata var ya, bu memleketin çok önemli. Eğer 100 hatanın 50'sine engel olabiliyorsan sırf onun için bile içinde durmaya değer. Yoksa 100 tane hata var, ben kızdım, arkamı döndüm, gittim. O 100 hata olmaya devam edecek, belki 1000 hata olacak. İçeride kal ve bunları önlemeye mücadele et diye yakın dostlarımız hep bana bunu tavsiye etti. Sonra bu %50 oranı indi 40'a, 30'a, 20'ye, 10'a. Hiçbir hataya engel olamıyorum noktasına geldiğim anda ben artık ayrıldım, bitirdim işi. 2014 ve 2015 yıllarında benim bakanlığımın son 2 yılı siyasi etik yasasını çıkartmak için çok uğraştık. Yolsuzlukla mücadele, şeffaflık, siyasi etik. Çünkü yasaları bırakın, siyasi perspektiften etik olanla olmayanın yazılı hale getirilmesi mesela çok önemli bir konudur. Bunun mutlaka yazılı hale gelmesi ve kanunlaşması lazım. Seçilmişler için ve atanmışlar için etik ilkeler nedir? Şu anda Türkiye'nin böyle bir yasası yok, biliyor musunuz? Ve ben bunun çok mücadelesini verdim. Hepsi kayıtlarda. Defalarca basın toplantılarıyla anlattık. Yasa tasarılarımızı hazırladık. Ve bunları yapmazsak bakın dedik, bu beka meselesi haline gelecek dedik. Benim kaç yerde açıklamam var. O günler hatırlarsanız gazete manşetleri oldu bunlar. Televizyonlarda birinci sırada haberler oldu. Kaç televizyon programında söyledim, kaç kürsü konuşmasında söyledim. Bu konularla ilgili sağlam bir duruş ortaya konmazsa bu işler memleketin bekası sorunu haline gelecek dedim. Ama bunların hiçbirisi yapılmadı. Çünkü kurulu düzenden istifade edenler vardı bir. İkincisi de o siyasi etik kodları yazılı hale gelince uygulamanın ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkacaktı. Yani uygulama ortada. Bir de bizim oluşturduğumuz uluslararası siyasi etik kodlar var. O etik kodları bir okudular. Ya dediler bunların hiçbiri bize uymaz yani. Çünkü ortada fiiliyat var. Türkiye
Yani siz oradayken de başladığını biliyordunuz ve bu yüzden sürekli ayrılma çabanız da bundan kaynaklanıyordu.
Evet, evet. Ve hem ayrılma, yani düzeltme çabası ama düzelmeyince de artık yanlışın içinde olmak doğru değil. Yani yanlış bir şey gördüğünüzde düzeltmek için gayret çok önemli ama baktınız ki düzeltemiyorsunuz. O zaman da yanlışın içinde olmak en büyük vebal. Sonra 2015 yılında biliyorsunuz önce bir Haziran seçimi yapıldı.
7 Haziran.
Haziran seçimi tam bir hezimet. Ki ben aday değildim o dönemde. Yani üç dönem kuralı gereği çok şükür diyordum artık kurtuldum, dönüyoruz işimize, eski işimize yavaş yavaş döneriz falan diye.
Olmadım ama sonra o seçim kaybedildi. Seçim kaybedilince bu sefer tekrar yeniden bir gayret. Önce bir koalisyon denemesi oldu biliyorsunuz arada. Sonra yeniden hadi olmadı 2015'in Kasım'ında bir seçim daha. Yani o zaman hem Sayın Erdoğan'la hem de Sayın Davutoğlu'yla görüştük. Sayın Davutoğlu'yla herhalde en az 5-6 kere görüştük. Yani ben artık 3 dönem doldu ayrıldım yani. Şurada 3-4 ay sonra tekrar mı aday olacağım? Bu mümkün değil dedim yani. Mümkün değil. Ama en sonunda çok aşırı ısrar vardı. Aşırı ısrar. Ve hani yalnız kalma korkusu vardı. Bir de şuna ben güveniyorum. Yani hani Sayın Davutoğlu'nun özellikle bu yolsuzlukla mücadele, imar rantları, o konuyla ilgili bizim çok güzel hazırlıklarımız vardı yani. Ve Sayın Erdoğan'a kabul ettiremiyorduk. Mümkün değil yani. Ben il başkanı, ilçe başkanı bulamam diyordu bu dediklerini yaparsam diyordu. Mümkün değil yani. Bu imar rantlarıyla ilgili hiçbir şey yaptıramadık. Bu inşaatla sanayi dengesi bozuldu. O dengeyi kurdurtamadık. Çünkü o gayrimenkul sektöründe bir sürü kazan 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 şeyleri var yani biliyorsunuz. Bir sürü yanlış işler var. Fakat Sayın Davutoğlu'nun o konularda mücadele edeceğini ben biliyordum. Dedi ki ya bak beni yalnız bırakma. Ya bu konularda beraber çalışacağız ve bunları yapacağız dedi. Ve ben o dönemde ilk aday olduğum gün kabinede olmayacağımı biliyordum zaten. Yani o gün onu da konuştuk. Dedi yani ben yazıyorum dedi ama dedi kabinede de olmayacaksın dedi bana telefonda. Yani olmayacaksın. Ama dedi desteğine ihtiyacım var dedi. Beraber olmamız lazım dedi. Yoksa dedi ben yalnız kalacağım burada dedi yani. Ve bunları hep beraber çalışacağız edeceğiz dedi. Yani onu bile bile tamam dedim. Başvurum yok, hiçbir şey yok yani. Son gün, son saat, son saat, gerçekten son saat. Adımı yazdılar Ankara 1. bölge 1. sıra verdiler. Ben evrakları daha sonra tamamladım da gönderdim. Hani eksik evrak için bir süre var ya. O eksik evrak süresinde ben evrakları gönderdim. Benim başvurum yok. Kayıtlara baksa öyle bir şey yok yani. Ama Sayın Davutoğlu'nun mücadelesi de sadece <laughs> 6 ay sürdü. Baktılar ki herkesin çıkarlarına dokunmaya başladı. Baktılar ki o iş başka bir yere doğru gidiyor. Özellikle bu ekonomi açısından hani işin yolsuzlukla mücadele, şeffaflık falan. Baktı herkesin çıkarı kaybolacak yani. Öyle bir noktaya geliyorduk işte. O nokta artık dediler bu iş olmuyor. 2015'te bakanlıktan ayrıldıktan sonra artık zaten 3 döneminde dolmuştu biliyorsunuz. Ve ben geri çekildim ve 2015 ile 2019 arasında bir açıklamamı görmezsiniz o süre içerisinde. Çünkü artık ben yavaş yavaş sivil hayata, siyaset dışı bir hayata kendimi hazırlıyordum. Ve artık o ara dönemde çok bir şeyler söylemek artık doğru da gelmedi bana. Çünkü artık yeni arkadaşlar devreye girmişti. Ben de yavaş yavaş siyaset dışında başka bir hedefe doğru gidiyor idim. Ne zamana kadar? Ülke artık çok kötü bir duruma düşünceye kadar.
Ben ayrılmak için Sayın Erdoğan'ı ziyaret ettiğim gün niçin bana kalmam için ısrar etti? Niçin daha sonra kalmam için ısrar ettiğini basına da açıkladı? Niçin ısrarlı oldu? Gitme kal diye.
Ayrılacağımı, AK Parti'den ayrılacağımı ve yeni bir parti kuracağımı söylemek için kendisini ziyaret ettiğimde bana ısrarcı oldu.
Size gitme işte gel konuşalım dendiğinde hiç mi ortak paydada buluşamayacağınızı düşündünüz ve yollara ayırdınız?
Hayır, ben kesinlikle kanaat getirmiştim. Tarih nedir? 2019 Mayıs, onu da söyleyeyim. 2019 yılının ben Mayıs ayında Sayın Erdoğan'la konuştum.
Çünkü Sayın Erdoğan kolay kolay da kimseye gitme, kurma, gel konuşalım deyip de hani bunu açıklayacak bir siyasi figür değil yani. Hani sizi demek ki hani o dönem gitmenizi istememiş ki böyle bir şey yapmış.
İçinde olan, bizzat süreçleri yaşayan ve o yanlış insanların nasıl Sayın Erdoğan'ı kuşatıp bir süre sonra yanlış yöne doğru götürdüğünün, bir süre sonra kendi artık iç dünyasının da değişmeye başladığını, kendi zihin dünyasının da değişmeye başladığını, yanlışları nasıl doğru gibi algıladığını, yanlışları nasıl sanki doğru yaparmış gibi yapmaya başladığını ben kendim gözlemledim. Ve Sayın Erdoğan'la Türkiye'nin bir çıkışının olmayacağına kesin olarak kanaat getirdikten sonra Deva Partisi'ni kurmaya karar verdim. Bütün arkadaşlarımızla ortak hissiyatı buydu. Yani eğer ufacık bir ışık görseydik, ufacık bir ışık, ya şöyle şöyle olursa belki Türkiye düzelir diye biz seve seve o %1 ihtimal için bile giderdik, yine çalışmaya destek vermeye devam ederdik. Ama ihtimalin sıfırlandığını gördük. Asla dedik. Problemler bu yapıyla, bu zihin dünyasıyla, bu kadroyla çözülemez dedik. Ve çözülemiyor. Üzülerek söylüyorum, haklı çıktık.
Yani biz Deva Partisi'ni kurduk çünkü mevcut siyasi düzenle bu ülkenin sorunlarının asla çözülemeyeceğine kesin kanaat getirdikten sonra bu adımı attık. Ve iyi ki yapmışız diyorum. İyi ki yapmışız. Yani şu anda ülkedeki sorunları açıkça dillendirmek bile bir problem.
Tabii.
Yani kolay değil. Bugün meslek örgütlerine bakıyorsunuz, sivil topluma bakıyorsunuz, meslektaşlarınıza bakıyorsunuz, gazeteciler, köşe yazarları, düşünürler ağır bir baskı altındalar. Ve çoğu medya mensubu, az sayıda belki var, daha rahat hareket eden ama çoğu aşırı bir baskı altında.
Çok ciddi şekilde.
Doğruları söylediği ve inandığını yazdığı, çizdiği, söylediği için işinden olan ve yeniden iş bulamayan çok gazeteci var bu ülkede.
10 bini aşkın.
Evet, çok. Evet, çok yazık. Yani dolayısıyla şu anda bizim bulunduğumuz durum ülkenin sorunlarını dillendirmek açısından bile çok büyük bir hizmet. Yani vatandaşlarımızın haline tercüman olmak, problemleri dillendirmek, şurada sorun var demek, bu bile ülkenin büyük ihtiyacı. Bunu şu anda biz karşılıyoruz. Ama bununla da durmuyoruz. Çözümler konusunda da sürekli çalışıyoruz ve çözümler konusunda da hem parlamenter sisteme geçiş hem de pek çok konuda da somut çözümler konusunda da hazırlıklarımızı önemli ölçüde tamamladık. Bu yıl boyunca devam edecek bizim sürekli çözüm açıklamalarımız olacak bundan sonra.